Güzel bir balık geldi galiba. Oo.
Güzel bir balık geldi galiba. Hemen önümde. Hadi hemen tuttu.
Hmm, kayboldu şu an. Wow. Mükemmel.
İyi kafa atıyor. Hadi bakalım.
Oo. Muazzam bir balık. Oo, çok güzel.
Aldık onu.
Güzel bir balık. Bir, iki. Bu da kırk üç santim falan. Büyük sayılmaz diğer balığımızın yanında ama yine de iyiydi. Kamerayı alma şansımız oldu. Rastgele diyelim.
Ha. Usta yaptı yapacağını yine. Ha, arkadaş mısırla aldı. Güzel balık sayılır.
Neyse. Burada da bir timsah yaptık sanki.
Aynen sonunda.
Fena değil. Küçük sayılır yani. Daha önceki tuttuklarımıza göre.
Geri gidemiyorum ki. Kemal balığı aldı.
Bak burada bak. Önümde önümde. Ha.
Evet, gördüğünüz gibi.
Bakalım. Olmadı.
Evet, bol şanslar.
Dur göstereyim.
Çekelim.
Şöyle bizim balıklara göre ufak bir balık. Çok büyük değil. Ama yavru da değil.
Evet.
Rastgele.
Rast gelsin.
Oo, bu dutlar efsane. Tam sazanlık. Hadi bakalım yakalayabileceğiz mi? Haydi bakalım. Arkadaşlar bakın. Dutu kancaya taktım. Arkadaki biraz yumuşaktı. Biraz sert olması daha iyidir. Kancada duruyor. Sonra böyle iple doluyorum. Tam kendisi oldu. Evet, kancayı sardık. Bu şekilde yaptıktan sonra şamandıralı oltam. Bakın burada kurşunum var.
Şöyle göstereyim. Burada kurşun var. Üstünde şamandıram var. Ee, derinliğe göre bunun ayarını yapıp atıyorum arkadaşlar. Haydi rastgele. Arkadaşlar bakın. Balıklar burada. Önümde. Suda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam önümde geziyorlar. üç dört tane sazan. Dikkatle bakarsanız görürsünüz. Kayanın dibinde. Şimdi oltamı sessizce kaldırıp onların yanına atacağım. Bakalım alabileceğim mi? Tam önüme geldi bir tanesi. Evet, tam burada. Hayret bir şey. Şu anda geziyorlar önümde. Balıklar önümden gittiler. Yani öyle duracak halleri yok. Ama diplerde hala gölgelerini görüyorum. İleride hala bir tanesi. Evet. Evet, geliyorlar şu anda. Tam önümdeler. Önümde bir tanesi şurada, görüyor musunuz? Bakın tam burada. Ona bir deneyeyim. O tarafa doğru. Evet. Ürktü. Ürktü maalesef. Şurada başkaları var. Onlara doğru atayım. Şurada. Bakın burada. Bir tanesi burada. Ama ürküyorlar. Takıldı zaten. Aha, yakaladım. Oo. İşte bu. Yakaladım onu. Oo, kayaya girdi. Çık oradan, çık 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 çık. Oo. Ota girdi ya. Kurtardık. Gel buraya. Gel buraya. Huh. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Aldım seni. Gel buraya. Ben buraya kamp alanından ayrı geldim. Ve şu anda dutla bir tane yakaladım. Gel buraya. Niye seni? Resmen hayvanları görerek yakaladım burada. Önüme geldiler. Telefon düşecek. Balık kaçacak. Ekranı alabilmem için mecburen. Yapma yapma yapma. Yapma, dur dur dur. Heh.
Sapsarı. Sapsarı. Çok güzel bir sazan. Ne ile yakaladım? Tut da bir, iki. Bu da kırk üç santim falan. Görerek yakaladım. Şamandıra oynamadı bile. Sanki burada yemleniyorlar.
Ha.
Görüyor musun?
Görüyorum.
Gel buraya gel. Hayvan gibi lan. Hayvan gibi asılıyor ya bu.
Allah Allah.
Vallahi billahi. Baksana şuna.
Oo iriymiş ha. İyi güzel.
Bak şuradan çekin. Tamam. Tamam. Tamam olmuş. Yuttu yemi ya, gördüm. Atar atmaz. Deneyeyim dedim. Önüme kadar balık gelmiş. Hemen yapıştı.
Yavaş zarar verme kuzuya. Yavaş.
Nasıl götüreceğiz bunu?
Bilmiyorum, kuzuya zarar verme.
Tamam. Tamamdır. Rastgele.
Kalk ayağa kalk. Tam uzaktan çekeyim.
Nasıl ka?
E oo.
Bu ne lan? İyi asılıyor ha.
Oo güzel bir balık.
Haydi bismillah. Oğlum aldı gitti ya oltayı.
Yayındır komşu.
Dur dur.
Oo kuzu. Kuzu yatıyor. Ne kadar bu?
Dayı dayı. Dayı.
dört kilo var komşu.
Vallahi. Güzel.
Yani üç buçuk falan var herhalde değil mi Hasan abi?
Dayı. Dayı.
Tartalım abi.
Şunu çek. Ortada keselim. Kes oradan bir yerden.
Aynen.
Kes oradan bir yerden. Kopar.
Şamandırayı kurtaralım ya.
Al aşağı biraz.
Dur dur, şamandırayı kurtaralım işte şuradan.
Al al al. Abi.
<laughs> Balık gidiyordu az daha.
Sen niye bırakıp geliyorsun?
E ben ben çekim yapıyorum kanki.
Sen bırak şamandırayı yani. Sen çekmeye devam.
Kaçarken çekmem lazım.
<laughs> Salım videosu çekiyorduk. Otomatik salım.
Ha buna baksana sen. Bana...
Sanki çok güzel balık ha. Hadi rastgele.
Aynen kardeşim, çok güzel.
Yakaladın yine kuzuyu.
Yalnız bu güneşte ölecek, çok güneş var. Bunu hemen iade etmemiz lazım. Oo komşu, kafadan bir dördü var ha. Bir, bunun bir dört kilosu var herhalde.
Aa burada kaldı ya şey.
Çeksene beni. Şundan çek.
Tamam. Videoyu durdurayım mı?
Çeksene Kemal beni. Nasıldı bunun pozu, pozu nasıldı Kemal? İleri miydi?
Aynen, rakürsi yapacağız Hasan abi. Şöyle önden.
Güneşe gel.
Şu anda arkadaşlar dört kiloluk balık şu anda on beş kilo.
Güneşe. Evet.
Evet, şu anda on beş kilo oldu balık rakürsü ile birlikte.
Aşağı tut aşağı.
Şöyle aşağıdan oran orantı yaptığımız zaman balık Hasan abinin yarısı kadar falan oldu.
Aşağı aşağı şuraya dizini. Heh.
Bir on beş yirmisi var şu an. Ters açıdan baktığımızda normal kilosuna düşüyor.
altmış dört santim.
Kaç?
altmış beş santim bak. Tam altmış beş santim görüyorsun değil mi?
Yani altmış beş altmış altı aynı.
altmış beş altmış altı neredeyse. Genişliğine bakalım.
Ortadan ortaya.
on yedi on sekiz. on sekiz.
Abi ortadan ortaya almıyor musun?
Ortadan ortaya derken dolan dolan dolan.
Yok, komple değil. Ortadan ortaya.
Yani buradan mı?
Aha. Ortadan ortaya.
yirmi bir.
yirmi bir. Aynen. Ortadan ortaya yirmi bir.
Tamam, güzel balık.
Ne?
Tamam, kelle.
dört kilosu var mı kanki bunun?
Yakın. dört kilo civarı. Vay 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 vay.
Geliyor mu?
Çok küt kafa buraya lan. Nerede bizim şey?
Ha şey,
Benim benim oltaya da takıldı.
Ha.
onu da çekeyim mi ben?
Oo.
Dur.
Aynen, benim oltaya takıldı.
Şu mu senin?
Abi nasıl gidiyor öyle? Aynen, çek, ikisiyle birlikte alın.
Nereye gitti ben anlamadım ki. Önümde ya, ona takılmadı. Aha.
Aa geliyor, gezdiriyor gezdiriyor. Sazan. Oo, güzel bir sazan.
Normal lan.
üç kilo var.
Yok yok.
Yok mu?
Ama hayvan gibi asılıyor. Sanarsan ki on kilo. Çok kuvvetli bak, hala kafa atıyor.
Ben ha burada duruyorum. Getir burası beni.
Aynen peki. Süpersin.
Güzel.
Evet, kuzu güzel.
Bir sazan aldık. Ne diyorsunuz?
Güzel, mükemmel.
Yok, boyut olarak. bir, iki. İki karışın üstüne kırk iki kırk üç santim.
üç, üç kilo var herhalde.
Yok, daha üç kilo yok. Nerede üç kilo? Ben sana söyleyeyim.
İki buçuk.
bir buçuk kilo. iki kilo en fazla.
Abi bir buçuk mu? En az iki buçuk bence.
Tartı çalışıyor muydu?
Bilmiyorum ki.
Bakarız.
İki buçuk var abi.
Tamam. Şöyle göstereyim.
Avlu dışarı çıkart azıcık.
Güzel bir sazan. Bunu salmıyoruz şimdi.
Tamam.
Belki duruma göre daha irileri gelirse salarız. Devam. Bir de buralar takılma ihtimali yüksek alanlar. Oltaları korkuyoruz. Şamandıralı atıyoruz. Şamandıralı sistemde çok güzel. Aldı oltayı gitti. Kamerayı açana kadar yetişemedik. Kam- kamera çekemedi şamandıranın batışını. Ama arkadaşımız çekti. Güzel bir sazan. Belki bunu bugün kızartıp yeriz değil mi? Murat, ha?
Olabilir. Aynen.
Güzel gider mi? Buranın sazanları çok lezzetli arkadaşlar. Normal öyle küçük baraj sazanlarına benzemiyor. Çok büyük bir baraj. Çok lezzetli. Gümüş yiyor. Gümüş yediği için de lezzetleniyor. Sapsarı bakın. Sarı. Daha da sarıları var. Tertemiz yani. Güzel bir sazan. Takibe devam. Görüşürüz rastgele.
Evet, kamp alanımızı temizledik. Yakarak kurtuluyoruz. Bakın tertemiz oldu her yer. Şimdi toplanıyoruz. Bulduğumuz çöpleri de buraya atıyoruz. Bu arada yakaladığımız balıklar hepsi fileden kaçmış. Evet, zaten salım videosu çekecektik en son. Biz çekemeden fileden kaçmış. Sabah iki tane balık aldım. Sadece o kaldı. İki balıkla geri döneceğiz. Güzel büyük bir balığımız vardı. Videoda var. O da gitti. Kalanların hepsi kiloluk. Yaklaşık kırk beş santim civarlarında. kırk üç kırk beş santim. Rastgele diyelim. Çevreyi kirletmeyelim.